Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Akşam yemeği hazırlığı için mutfağa geldik. Ben sabahtan ıspanakları yıkamıştım. Çağrı birlikte yapalım dedi. Çünkü makarnayı taze seviyor. Makarnayı koydum. Şimdi ıspanakların bir kısmını doğradım. Biraz daha kaldı. Onları da doğrayıp sıcak suda şimdi şöyle güzel haşlayacağız. Sosunu falan birleştirmesini Çağrı yapacak. Çünkü benim yaptığımı beğenmiyor <laughs> genelde. Kendisi farklı seviyor. O yüzden onun yapılışını da izleriz birazdan. Ben son desteği de hemen doğrayayım. Çağrı'cığım,
Geldik. <laughs> Yoruldum. Bugün çok yoğun bir gündü iş yerinde de.
yıl bitiyor.
Ee, evet, yıl bitince yani ilk defa bu kadar yoğun olduğunu gördüm bir iş yerinde.
Çağrı'nın işleri yoğunlaşıyor.
Bayağı yoğunduk. Yani hiç oturmadım diyebilirim. Yani lavaboya gidecek bile zamanımız yoktu. Kahveyi bile normalde çıkardık, işte bir kahve içerdik falan. Yok. Her yeri çalıştığımız <laughs> alanın içerisinde yaptık maalesef. Ama olsun. Güzel geçiyor. Zamanımız iyi geçiyor. Ee, şimdi yemek yapıyoruz. Ispanaklı makarna tarifi yapıyoruz. Bu videonun temel konusu ıspanaklı makarna. Ispanaklı makarna nasıl olur diyen var. Ispanaklı makarna güzel olmaz diyen var. Ispanaklı makarnayı makarnayı e, ıspanakla birleştiğini sanan var. Hepsine açıklık getirelim. Şimdi makarnamızı normal bir şekilde kaynatıyoruz. Klasik makarna, şey, e, burgu makarna. Bu e, makarnayı kaynattıktan sonra süzeceğiz. Makarna sade olacak. Hiç yağ falan koymuyoruz arkadaşlar. Ee, şeyde de ıspanağı da Ezgi biraz önce doğradı. Zaten normal böreklik doğrar gibi doğruyoruz. Onu da e, haşlayacağız. Haşladıktan sonra süzeceğiz. E, makarnayı soğutacağız. Makarnayı soğuk halde kullanmamız lazım. E, ıspanağın da biraz soğumasını bekleyeceğiz. Çünkü yoğurtla karıştıracağız. Ispanak yoğurtla karıştırılırsa D vitamini falan filan böyle e, diyenler olabilir. Ama e, lezzet arıyorsanız vitaminden de vazgeçebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi bunları yapacağız. Benim canım çok güzel tatlı da çekiyor ama Ezgi bu sütlaç yapmış. O yüzden <laughs> tatlıdan e, es geçiyoruz. Normalde havuçlu e, şey canım çekiyordu.
Ne?
Küçükken hiç e, annen baban değil de böyle annen yapmıştır ya, havuç, şeker, bisküvi, toplar.
Ha, toplar. Ben kendim de yaptım aşkım.
<laughs> Gel Evoş'um, gel gel gel. Evoş'u da alayım yanıma. Annesinin kucağında birazcık huysuzlandı.
Çünkü aha.
Hem video çekerken, değil mi?
Havuç topları ya aşkım, bisküvi misküvi koyuluyor.
İşte onun e, bir internette tarifini gördüm.
Hı.
Şey yapıyorlar. Havuç, e, bal kabağı, şeker, e, Bisküvi yine. İlk başta havuçla bal kabağı şekeri karamelize olana kadar böyle, hani böyle şekerlenene kadar hani şey olur ya. De- demek istediğimi anlatabildim mi tam bilmiyorum ama ona kadar şey yapıyorlar. Sonra bunu seriyorlar böyle ince bir tabaka olarak.
Ha, sen dediğin fark, ben top olarak dedim.
He. Yok, e, benim dediğim şöyle, ince bir tabaka olarak seriyorlar. Şeyi de, bisküvileri de blenderdan geçiriyorlar. O blenderdan geçirdikleri bisküvileri şeye koyuyorlar.
Üzerine.
Üzerine bir tur. Ondan sonra tekrar şeyi koyuyorlar.
Hmm.
Ee, ikinci en son katta onu koyuyor.
Kat kat oluyor.
Bir de bisküvi koyuyor tekrar. Ve üstüne şu kadar kalınlıkta krem şanti.
Ben görmedim onu, gösterirsin bana.
Gösteririm. Yani e, sonra bunu şey yapıyorlar. Böyle kazıyarak rulo haline getiriyorlar.
Hmm. Tabağına Hindistan cevizi dökersek daha da güzel olur.
Aynen. Hayır, en son üstüne.
Hayır. En alt sen rulo gibi alttan böyle kıvırıyorsun ya, en altta Hindistan cevizi olursa dış kaplaması da kıvrıldığı için de Hindistan cevizi olur.
Hı hı. Ha, olabilir ama dışına en son yapıyorlardı. Belki de öyle daha basit, daha pratik olabilir aşkım.
Sen şimdi e, ıspanağı yoğurtlayacaksın. Direkt makarnanın üzerine ekleyeceksin. Üzerine de sos mu?
Hayır. Ee, ıspanağı soğutacağız ilk başta. Ondan sonra yoğurtlayacağız.
Tam onu tam yoğurtluyorsun. Sadece ıspanağı yoğurtlayacaksın.
Hı hı. Evet, sadece ıspanak. Makarna sade kalıyor.
İşte ben ne yapıyordum arkadaşlar biliyor musunuz?
Ne yapıyor?
Makarnayı yoğurtluyordum. Ispanağı üzerine de sos ekliyordum.
Ispanağı üstüne koyuyordu.
Yani sos dediğimde pul biber, yağda böyle kızdırıyoruz.
Biber.
Üzerine ekliyoruz. Çağrı ıspanağı yoğurtluyor. Yani farkı bu bizdeki.
Hı hı. Ama işte şöyle bir şey var. Ispanağı yoğurtla şeyi yoğurtlarsak ne istiyorsun bebeğim? Ee, makarna ile birlikte yoğurtlarsak makarnanın yoğurtlu olması mantı hissi veriyor.
Hepsini bir de karıştırabiliriz. Midye öyle gidiyor. <laughs>
Hadi gidelim aşkım.
Şu makarnayı biraz karıştıralım da.
<laughs>
Evet.
Oldu gibi makarnamız.
Biz normalde mantı makarna falan Çağrı büyük ihtimal düşündü de makarna stoğumuz da eridi.
Evet.
Yani bizde ne kadar çok makarna pişiyor buradan da anlayabilirsiniz.
Çok fazla makarna yiyoruz. Çok fazla makarna yiyoruz. Bu da makarnacı. Bu da çok makarna yiyor.
Yine öğlen brokoli ile erişte yedi.
Bir de arkadaşlar yeni kanalımızdan e, bir haber. E, beğeniyor musunuz? E, abone oldunuz mu? Abone olanlar yorum yaparsa çok seviniriz. Olmayanlar da aşağıdaki linkten abone olursa çok seviniriz.
Açıklamalar burada şimdi o üç tane nokta var ya arkadaşlar, telefondan izliyorsunuz, ona basın.
Hı hı.
Orada açıklama yeri var. Açıklama butonuna bastıktan sonra uzun bir metin var. En üstte zaten e, kırmızı noktada Çağrı yeni kanalımız olarak yazdı.
Evet.
Oraya tıklayarak sayfaya girebilirsiniz.
Elin kamerada çıkabiliyor mu?
Yok aşkım.
Öyle bir tutuyor ki bana çıkıyormuş gibi geliyor.
Yok, bakıyorum çıkmadı.
Tamamdır. Hadi e, yemeği yapalım.
Evet aşkım. Makarnaları ayarladık zaten.
Makarnayı ayarladık. Şöyle. Eva ne oldu aşkım?
Beni sarsıyor eve kucağımda. Ispanakları çağır şimdi.
Ispanaklar da oldu. Şimdi ıspanakları da kapatıyoruz.
Bir de airfryer'e nugget attık.
Aynen nugget attık.
Tarihi geçmek üzereydi.
Ama bir şey konuşuyoruz. Olmaz ki.
Şu an kucağımda düşmek üzere aşkım, alır mısın?
<laughs> Gel aşkım gel. Gel gel gel.
Hı.
Bir şey konuşuyoruz. Niye böyle yapıyorsun?
Eva üçüncü şey alttan bir tane daha diş çıkartıyor. Üçüncü dişini. O yüzden birazcık huzursuzuz.
Toplam beş dişi oluyor. Beş dişli canavar. Ne yapıyor? Ha, şimdi anneye gitmek istiyor.
<laughs>
<laughs> Hoppa.
Hoppa.
<laughs>
O yüzden emzik veriyorum arkadaşlar. Çünkü yani hep ağlama noktasında. Ben de.
Şimdi süz şey yapalım.
Heh.
Ee, ıspanağımızı süzelim. E, yoğurtlu e, sarımsağı da yoğurt, yoğurtlu sarımsak yoğurt <laughs> bir şey demeye çalışıyorum.
Tamam. Sarımsak mı ekleyeceğim?
Evet.
Tamam.
Bir de sarımsağımızı ekleyelim. <laughs>
<laughs>
Ondan sonra görüşürüz. Ezgi şimdi eve yemek yediriyor. Ben şöyle göstereyim arkadaşlar size. Sarımsak, e, ıspanak ve şeyle birlikte yoğurtladım. Şimdi bunu böyle köşeye alıyorum. Şöyle zeytinyağı, içerisine pul biber koyacağız ve bunu üzerine ekleyeceğiz.
Ve soframız hazır arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Evoş da bu sırada makarnasını yiyor. <laughs> O yoğurtsuz yiyor. Şimdi tadım. Değil mi hayatım?
Bak bakalım senin dediğinle benim yaptığım arasında bir fark olacak mı?
Ya ben neden öyle demişim biliyor musun? Bunlar kuru olmasın diye ama böyle karıştırılınca da yine aynı lezzet bence. Güzel.
Fark.
Bunun sululuğunu daha çok hissediyorsun.
Değil mi?
Evet.
Daha lezzetli oluyor.
Daha lezzetli.
<laughs> Hadi afiyet olsun. Yemeği yedik. Etrafı toparladık. Ay yorulduk ama ya. Değil mi aşkım?
Evet. Ay, bugün yoğundu.
Güzeldi. Yemek nasıldı? Beğendin mi?
Yemek güzeldi aşkım. Ellerine sağlık.
Şimdi diyorum ki aşkım haftada bir e, yeni seri olarak ne diyelim yeni serinin adına? Yemek serisine bir adım bulalım.
Hmm.
Bence ne, nefis yemek tarifleri.
<laughs> Aşkım öyle bir kanal var ya.
<laughs> İnternette direkt kanal değil direkt site var aşkım. Güzel bir sayfa şey buluruz ya isim. Ee, haftada bir gün böyle farklı yemekleri deneyelim. Hem güzel oluyor. Ispanaklı makarna güzeldi mesela. Ee,
Bir gün sushi deneyelim ya.
olur sushi de yaparız. Ee, enteresan.
Ya çok abartı olmadan mesela ton balık, salatalık, ondan sonra havuç, pirinç.
Hmm. Ama işte onun malzemeleri biraz şeymiş.
Ya sadece işte yosun o şey var ya, onu alacağız.
Ben yosununu saymıyorum ki zaten.
Dış kaplama.
Bir tane öyle deneriz aşkım. O artık kültür ya.
Nigiri sevmiyorum ben.
Nigiri.
Nigiri'ydi galiba adı.
<laughs> Yani bir kere öyle deneriz.
Onu sevmiyorum.
Mesela susamlı deneriz. Hani dış düzeyi, yüzeyi susam oluyordu ya.
Susamlı değil de havyarlı çok güzel oluyor. Havyar.
Pahalı al aşkım havyarda. Sen de en pahalılarını söylüyorsun.
Ha, güzel olanı söylüyorum aşkım.
E tamam da bizim evde yapabileceklerimizi söylüyorum ben.
Yani böyle. Ee, yine yeni kanalımıza abone olmadıysanız oraya da bekliyoruz. Aşağıda linkimiz var arkadaşlar. Sürekli yeni kanal yeni kanal diyoruz. Orada da güzel eğlenceli içerikler çekmeye çalışıyoruz. Önerilerinizi bekliyoruz.
Sormuşlar neden ikinci iki tane kanal var diye.
Neden iki tane kanalımız var? Çünkü birinci kanal bu kanalda günlük vlog tarzı. Daha çok işte yaşamımızı ama orada daha çok eğlendiğimiz videoları birlikte izleme adına açtık.
Yaşamamız.
Hem e, bizim izlediklerimizi hem sizin izlediklerinizi merak ediyoruz. İkisini birlikte izlemek istiyoruz açıkçası. Hem sizinkiler hem bizimkiler ve önerinizi bekliyoruz. Buradan da öneri verebilirsiniz. Şunu izleyin, bunu yapın diye. Birlikte izleriz. Bakalım yorum yaparız. Bizim yorumumuzu merak ediyorsanız o kanala da bekliyoruz. Mesela orada kendi videolarımızı da yorumlamayı düşünüyoruz ama ileride.
İlk videolarımız değil mi?
<laughs> Evet, ilk çektiğimiz videoları falan yorumlayabiliriz.
<laughs>
Yani enteresan şeyler yaparız. İstekleriniz neyse ona göre. Yani izlemek ve daha çok yorumlamak üzerine o kanal. Ee, ve orada şey günlük shortslarımız olacak. Ama onlar için de biraz bir şey yapmaya çalışıyoruz. Yani benim evde olduğum saatleri bulmamız lazım. Eva'nın uyuduğu saatler <laughs> olması lazım. Bir de e, kameramız şu an kötü. Düzgün bir kamera almamız lazım. Bunların hepsi bir araya gelirse de e, o kanalın da büyüyeceğini düşünüyorum. Bu kanalla birlikte ikisi birlikte büyür diye umut ediyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yorum yapmanızı da bekliyoruz. Bu videoda bu kadar olsun aşkım. Artık ben çok yoruldum. Hem işten çok yorgun gelmiştim, hem yemekle uğraştım. Hem de <laughs> bunları editleyeceğim şimdi.
Birazdan edit.
Çok yorgunum şu an. Hem biraz da uykum geldi. Biraz bir kahve yaparız şimdi. Sonrasında da ben edit yaparım diyorum. Hoşça kalın diyorum.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.